Dostlar merhaba. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi hayatınızı güzel bir şekilde kuşatsın. Eksik olmasın inşallah. Sizlere Kur'an-ı Kerim'den güzel bir duayı öğreteceğim bu sohbetimde. Allah nasip ederse. Kazalardan, belalardan uzak durmak isteyenler, çalıştığı yerde, bulunduğu yerde yöneticilerin şerrinden ve gazabından korunmak isteyenler bu duayı okuyabilirler. Öyle bir dua ki kıyamet günü okuyan kişi için nur olur. Allah onu zikreden müminlerden yazar. Geçmişteki günahlarını affeder. Çalıştığı yerde, iş ortamında amiriyle, memuruyla anlaşamayan kardeşler. Sürekli adam bir gün orada, yani bakıyorsun üç beş gün bir yerde çalışıyor. Sonra bir görüyorsun, ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, nerelerdesin, çıktım ben. E sen çalışıyordun bir yerde, ya anlaşamadım. Sürekli, anladın mı? Adam hiçbir yerde barınamıyor. Bak böyle insanların okuyabileceği güzel bir dua söyleyeceğim. Sık sık bela ve musibetlerin uğradığı kardeşlerim. Bu beladan, musibetten emin olmak istiyorsanız Allah'ın izniyle okuyabileceğiniz güzel bir dua var Kur'an-ı Kerim'de. Fecr suresi. Yaklaşık e, bir sayfadan az. Fecr suresi. Kardeşler ayet olarak otuz ayet, ancak ayetler hep kısa kısa. Ayetleri görüyor musun böyle? Kısa kısa ayetler. Bismillah. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr. Bak buraya kadar dört ayet. Bir satırda dört ayet var. Böyle kısa kısa dua sure olduğu için okuyabileceğiniz bir suredir bu. Ben tavsiye ederim sizlere. Biraz bu Fecir suresinin esrarıyla alakalı malumat ve bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerden öncelikle istirhamım videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bunlar önemli. İstatistiklere bakıldığında kardeşlerim dedi ki yönetmenimiz, Hüseyin Hocam dedi, YouTube'daki videolarını, yani çektiğimiz bu sohbetleri izleyenlerin birçoğu abone olmayanlar. Yani abone olanlar da izliyor ama daha çok abone olmayanlar izliyor. Mesela yüz bin izlenmiş videolarımız. Birçoğu altmış bin, yetmiş bin, seksen bin, yüz bin izlenmiş. Abone sayısından çok. E, o izleyenler ne yapıyor? Duayı alıyor, izliyor, gidiyor. <laughs> Yani anladın mı? Şimdi bu aboneler, beğenmeler, like'lar falan bunlar benim için önemli değil de şunun için önemli arkadaşlar. Bu sohbetlerin, bu duaların daha çok insana ulaşması lazım. Ne kadar çok insan videoyu beğenirse, abone olursa o kadar YouTube seni öne çıkarıyormuş. Böyle değişik matematikler falan var işte. Onları söylüyorlar çocuklar da ben çok anlamıyorum onlardan. Ben diyorum oğlum duaları söyleyeyim geçeyim. Siz artık onları ayarlayın yani. <laughs> Ama bunları hatırlatmamı söylüyorlar bana. Ben de o yüzden bazen unutuyorum. Bazen hatırlatıyorlar bana. Hocam unutma diyorlar. Abone ol, abone. Onu söyle diyorlar. Ben de söylüyorum. Değerli kardeşler, Fecr suresi ile alakalı e, Nesai kaynaklı bir hadisi şerif Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Diyor ki Hazreti Muaz namaz kıldırdı. Bir adam da geldi onunla namaz kıldı. Bak şimdi. Muaz biraz namazı uzatınca adam mescidin kenarında kıldı gitti. Muaz da bunu duyunca adam hakkında münafık dedi. Cemaatten bıraktı. Orada kendi başına kıldı gitti falan dediler. Münafık o dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu durum ulaşınca o gence sebebini sordu. Dedi ki ya Resulallah ben onunla namaz kılmak için geldim. Ama namazı uzattı, uzattı, uzattı. Ben işim vardı benim yani. Ne oldu? Uzattı namazı yani. Ben de ayrıldım dedi cemaatte. Mescidin kenarında kendim kıldım. Ondan sonra dedi işime baktım dedi yani. Allah Resulü ne buyurdu biliyor musun? Ey Muaz dedi. Sen fitneye düşürücü müsün dedi. Nerede Ala suresi? Nerede Şems suresi? Nerede Fecr suresi dedi. Nerede Leyl suresi dedi. Resulullah bu sureleri sorar. Yarım sayfa yani oku geç yani. Demek istedi orada. Ebu Salih'in Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ettiği o hadisi şerifte Muaz radıyallahu anh namaz kıldırırken bir adam geldi ona uydu. Derken de Muaz namazı uzattı. Adam da ona uymayı bıraktı. Mescidin kıyısında kendi başına namazını kıldı. Muaz da o münafıktır deyince Resulullah'a bu durumu arz etti. Resulullah Efendimiz de e, o adamı çağırttı. Neden cemaati bıraktın diye sordu. Böyle böyle dedi o işte o da. Ondan sonra Efendimiz de bunu söyledi işte. Neden sebbih ismi rabbikel a'la ve şemsi ve zuhaha vel fecri vel vel leyli izâ yagşa gibi sureleri e, niye okumuyorsun dedi. Yani birkaç rivayet var hadisi şerifle alakalı kardeşler. Bir de İbn Abbas radıyallahu anh'tan merfu'an bir hadisi şerif var rivayet. Allah Nebisi buyurdular ki salih amelle ilgili hiçbir gün Allah'ın yanında şu günler kadar sevimli yoktur buyurdu. Zilhicce'nin on, ilk on gününü anlatarak. Sonra ya Resulallah Allah yolunda cihat etmekte mi dedi. Evet dediler. Allah yolunda cihat da buyurdu Peygamberimiz. Ancak canıyla malıyla cihada çıktıktan sonra bunlardan hiçbiriyle dönmeyen yani şehit olan kişi müstesna dedi. Hazreti Cabir'den yapılan rivayete göre Allah Resulü buyurdular ki şüphesiz ki o on gün vel fecri ve leyalin aşr diyor ya, o on gün Zilhicce'nin on günüdür. O tek e, gün Arefe günüdür. Çift gün bayram günüdür.
Şimdi biraz Fecir suresinin faziletlerine dönelim. Yöneticilerin gazabından korunmak için, belaların uzaklaştırılması için okunur. Özellikle kazadan, beladan emin olmak isteyenler günde yedi defa Fecr suresi okurlarsa çok istifade ederler. Her kim bu sureyi okumaya devam ederse kıyamet günü o kişiye nur olur. Bu Fecr suresi. Normal günlerinde bu Fecr suresini zikreden kıyamet günü içi huzurla dolar. Huzurla dolar. Özellikle e, Ramazan-ı Şerif'in son on günlerinde ben size çok hatırlatmıştım bunu. Ramazan-ı Şerif'in o son on günü Kadir Gecesi'ni arıyoruz ya mesela. O günlerde Fecr suresini okuyanın Allah Teala geçmiş günahlarını affeder. Evet. Çalışma ortamında amiriyle, memuruyla anlaşamayan bu sureyi bol bol okusun. Beladan, musibetten uzak olmak isteyenler bu sureyi bol bol okusun. Bu sure İbn Abbas'a göre Utbe bin Rabi'a, Umeyye bin Halef ve Ebu Huzeyfe bin Mughire adlı Mekke'nin azılı kafirleri hakkında inmiştir. Ancak ayetin açık delaleti, siyak ve sibakı dikkate alınınca az çok Allah'ı bilen ama nankörlük edip ilahi takdirin tecellisinden bir haber olan her kişiyi yakından ilgili olduğu e, anlaşılmaktadır. Değerli kardeşlerim, bunları da anlamak mümkündür. Şimdi bu Fecir suresi çok böyle uzun surelerden değildir. Onun için hatta bu sonunda şey de var bunun. Aşırı şerif var. Bu aşırı şerifi de e, kardeşlerimiz okurlar. E, Kella bella tukrimunel yetime ve la tehazzûne ala ta'amil miskin. Burası aşırı şeriftir. O en sonda ya eyyetuhen nefsul mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahu aleyhi. Bu ayetler var. Namazlarda falan çok okuruz. Ondan sonra güzel böyle faziletli surelerden bir tanesidir. Ben de bugün size bunu anlatmak istedim kardeşlerim. Sohbetimi faydalı bulduysanız eğer videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki daha sonraki sohbetlerden haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.